Başladı galiba. Bir kişi gelince başlayacağım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Merak etmeyin, çok yemeğe sardırmadım ama Sermin'in bu şekerparesi çok çok meşhurmuş. Herkes çok beğeniyormuş. O yüzden onu paylaşalım dedim sizle. Hemen kolay yapılacak. Bu arada Sermin'in Instagram sayfası bu arkadaşlar. Tariflerini, siparişlerine buradan ulaşabilirsiniz. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi Sermin bize ne yapacak? Kolay şekerpare yapmayı gösterecek ve gerçekten ama gerçekten çok güzel oluyormuş. Tadına da bakacağız birlikte. Şimdi şerbetini yapmışsın ama onu tarif edeceksin bize, değil mi?
Evet, şerbetinde 3 su bardağı şeker var. 3 su bardağı su var. Bir yarım da limon şey var. Portakal suyu var. Bir dilim de limon.
Yarım portakal. Bir dilim de limon.
Hı hı.
Şekeri kaynattıktan sonra mı katıyorsun portakalı, limonu?
Yok, hepsini birden koyuyorsun.
Aynı anda.
Kaynıyor.
Ne kadar kaynayacak?
Bayağı bir kıvamına kadar kaynaması gerekiyor. Ve şeye tatlıya soğuk döküleceği için o yüzden de önceden kaynatmak zorunda kaldım.
Hı hı. Yani önceden kaynatıyorsunuz. Nasılsa soğuk dökeceğiz arkadaşlar. O yüzden bir kenara kaldırıp şekerpareyi yapmaya başlıyoruz hamurunu. Şimdi ben size ölçü de vereceğim. Çay bardağı ölçüleriyle koymuş Şermin. Ama ben şimdi ne yapacağım? Buradan hassas tartıyı açıp size onları ölçeceğim. Hatta istiyorsanız aşağıya da yazabilirim gram ölçülerini. Şimdi bardak 110 gram olduğuna göre yaklaşık 90 gram ayçiçek yağı var. Yani ne kadar oluyor? Bir göstersene. Yarım çay bardağı mı?
Evet, yarım çay bardağı.
Ben onları size ölçeyim. Bir yere yazsana 90 gram ayçiçek yağı diye. Şöyle arkadaşlar, ayçiçek yağı yarım çay bardağından bir tık sanki fazla gibi.
Hı hı.
Hı hı.
Evet,
Kaç gram dedim? Bir daha ölçeyim.
90 gram.
90 gram. O kadar önemli değil. 95 gram olur. 85 gram olur. O kadar önemli değil. Bir çay bardağından bakıyorum hemen.
Bir çay.
Biraz az da irmik.
Evet.
Servaz yazabilir misin bunları bana? Aşağıya yazacağım çünkü açıklama kısmına. Hemen onu da ölçelim. Bu da 80 gram.
Evet.
İrmikte. Yazdın mı? Kaçtı zeytin ayçiçek yağı?
90 gram.
İkisi de mi? Bu da 80.
Bu 90, yağ 90, 20 80.
İrmik 80. Hemen tekrar bakalım. Yağ 80.
Hı.
Yağ 80. İrmik de 80. Aynı. İkisi de 80 gram. Pudra şekerine bakacağım. Pudra şekeri de 66 gram. Bunları aşağıya yazacağım arkadaşlar. Şimdiden ölçeyim ki sonra yanlışlık olmasın. Üçünü de yazdın mı?
Yazdım.
Tamam.
60 gram.
Peki tereyağının ne kadar olduğunu biliyor musun?
Tereyağımız da 125 gram.
125 gram da tereyağı arkadaşlar. Bunları aşağıya yazacağım. Nasıl başlıyoruz? Nereden başlıyoruz?
İlk önce yağımızı boşaltıyoruz.
Tereyağı.
125 gram tereyağı.
Evet. 2 tane yumurtamız var.
Biraz daha yüksek sesle şey yaparsan.
2 yumurtamız. Akını içine hamuruna şey yapıyoruz.
Sarısını da ayırıp
Alıyoruz. Sarısını da ayırıp üzerine süreceğiz.
üstüne süreceğiz. Tabak ister misin? Bir küçük tabak verir misin? Şeyma. Ha, benim burada şey vardı. Onun içine koysak olur mu? Bu arada ben de arkadaşlar Ümmühan'ın tarifiyle Instagram ve YouTube'da yeşil salata, ona da bakabilirsiniz.
Olabilir.
Onun tarifiyle cepli poğaça yaptım çocukların okuluna. Onu da şimdi size göstereceğim. Ümmühan'dan direkt bakabilirsiniz. Yeşil Salata Instagram ya da YouTube sayfasından direkt bakabilirsiniz cepli poğaçaya. Bu arada Şermin ellerini yıkarken ben size cepli yaptığım poğaçaları göstereyim. Şöyle cepleri var arkadaşlar. Buraya domates, peynir, işte efendim kıvırcık ne istiyorsanız koyuyorsunuz. Çok güzel oluyor çocukların beslenme çantaları için. Şimdi bir tane yapıp yiyeceğim ben, gösteririm. Şimdi ne koyduk bunun içine? Ayçiçek yağı ve yumurta, aman tereyağı ve yumurtanın akı.
Tereyağı ve yumurtanın akı. Yarım çay bardağından bir tık fazla sıvı yağ. Bir çay bardağı pudra şekeri. Bir çay bardağı irmik. Bir tane limonumuz var. Limon güzel aroma, portakal var.
Portakal.
Güzel aroma kattığı için ben severek kullanıyorum.
Direkt içine rendeliyorsun.
Rendeliyorum.
Tamamını rendeleyecek misin?
Birazını alayım. Ondan sonra bırakacağım. Tamamını rendelemeyeceğim. Çünkü şerbetinde de portakal suyu olduğu için yarım portakal.
Yarım portakalın suyu var şerbette de. Onu da yazacağım arkadaşlar size. Bu ara İstanbul'a geldim, gezmeye başlayacağım, merak <laughs> etmeyin. Şuna bir bakabilir miyim? Fiyatlar almış coşmuş. Gidelim de yeni fiyatlara bakalım. İşte böyle biraz dışından kabuğundan rendeledi, nasılsa şerbetinde de var diye.
Kabartma tozu tamamını kullanmıyoruz paketin. Sadece bir çay kaşığı kullanıyoruz.
Hı hı. Bir çay kaşığı kabartma tozu. O nedir?
Vanilyanın tamamını döküyoruz.
Ellerinde böyle şeyler, benler olanlar becerikli olurmuş derler. Değil mi? Öyle bir şey var, hiç duydun?
Evet.
Bende de yok. <laughs> Beceriklisin diyorlar ama yok bende. Ve yoğuruyoruz. Oda sıcaklığında tereyağı. İçeriden kahkaha sesleri geliyor annem. Ha?
Canlı yayın.
Ha öyle mi?
Eldiven kullanmadım ama ellerim temiz.
Aman ne kullanacağım, biz yiyeceğiz zaten. <laughs> Çay bardağı ölçüyorsun galiba.
5 çay bardağı da un koyacağız.
Yardım edelim mi sana? Edeyim mi?
İyi olur.
Şunu tutabilir misin? Ben edeyim. İkinci çay bardağı. Bunu da ölçeceğim size arkadaşlar.
2.
3. Eleyerek katmakla bir farkı var mı? Keklerde falan öyle diyorlar ya.
Keklerde tabii ki eleyerek koyarsan daha güzel puf puf kabarıyor keki.
Kekte yaptım arkadaşlar, Starbucks keki.
Un havalanıyor çünkü.
Dördüncü bu.
Hı hı. Dördüncü. Tabii ki yağ oranında şey değişiklikler olabiliyor un kısmında. 5 bardak diyoruz ama evet.
Yumurtanın büyüklüğünde bile fark ediyor değil mi? Şimdi kıvamını göstereceğim ben.
Evet.
Bu 5 olacak. Dökeyim mi?
Hı hı. Evet.
Sanki daha isteyecek gibi ama ben anlamam.
Evet, isteyecek.
Şöyle altıncıyı da doldurayım da net bir şey verelim. Acaba tabağı mı göstersen? Şeyma'ya verdim de arkadaşlar kamerayı. Ne kadar dökeyim? Hepsini dökeyim mi?
Hepsini dök.
Altıncı çay bardağımızı da döktük ve ara veriyorum şu anda. Bir ellerimi yıkayayım yoksa çekimim mahvolacak. Evet, aldım. Sence kıvamı nasıl? Çünkü tereyağı da biraz sıcaktan elinle de daha da çok hani eriyor ya.
Hı hı. Az bir şey daha alacağım zaten.
Un.
Biraz daha alacağım.
Yarım bardak iyi midir?
Hı hı. Yeterli.
Hepsini dökeyim mi?
Dök.
Ne oldu şimdi? 6,5 bardak oldu.
6,5 bardak oldu. Tereyağımı sabahtan çıkartmıştım ben.
O da sıcaklığında.
Hı hı.
Belli zaten hemen kolaycana yoruldu. Şimdi arkadaşlar canlı yayın açmamın sebebi edit programımda bir problem çıktı. Editleyemiyorum ama bunu da kaçırmak istemedim. Size paylaşmak istedim. Onun için bu şekilde çekiyorum. Şimdi fırına verdiğimiz zaman şekerpareyi bir kapatacağım. Sonra tekrar bir yayın açıp işte fırından çıktığında, şerbetini döktüğümüzde, tadına baktığımızda da onları da sizinle paylaşacağım. Arada da Instagram'dan canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi kıvamına bakıyorsun.
Bir deneyelim.
Tepsi. Herhalde kağıtsız tepsi değil mi?
Hı, evet.
Nasıl sence?
Kıvamı iyi.
İyi mi diyorsun?
Evet. Dokusu falan güzel çünkü.
O bayağı yumuşak.
Hı hı.
Bayağı bayağı yumuşak ya bu.
Çok fazla sert olduğu zaman o zaman da şerbetini çekmekte problem yaşıyor çünkü.
Hmm.
Şimdi bunları yuvarlayıp tepsiye dizeceğiz. Bu kadarcık yani.
Hı hı. Şimdilik bu kadar. Elimi yıkayayım. Hı hı, bir tane bıçak.
Evet, o kadar oyalanmamıza rağmen arkadaşlar görüyorsunuz 10 dakika bile sürmedi. Tamamdır. Ay, ben de poğaça yaptım ya. Gerçekten çok güzel oldu. Cepli poğaça tavsiye ederim. Özellikle çocuğu olanlara okul için. Bayağı büyük yapıyorsun sanki. Kabarıyor mu?
Hı hı. Çok az bir şey kabarıyor. Çok fazla kabarmıyor.
Bir çay kaşığı kabartma tozu kattık zaten.
Hı hı, bir çay kaşığı koyduk.
Ben orada bir tane Şermin onları dizerken bir tane şundan yapayım mı? Yerim. Şöyle tutabilecek misin? Evet arkadaşlar, şu an evde hiçbir şey yok. Yeni geldik zaten buraya. Uzun zamandır Şeyma da evde yoktu. Gelir gelmez hemen poğaça börek işine girdik. Şöyle görüyorsunuz. Aslında buraya böyle bir kıvırcık göbek falan olsa ne güzel olurdu. Ama yani şunu göstermeye çalışıyorum. İstediğiniz her şeyi sıkıştırabiliyorsunuz. Ben böyle biraz bol domates istiyorum. Şuraya da tulum koyacağım.
Ortaya koysaydın ya tulumu.
Ne yaptın? Düğmeye bastın.
Hayır, hiçbir yere basmadım.
Evet, şu düğmeye bastın. Bekle. Hı. Şu düğmelere basma, tamam mı Serfaz'cığım?
Hı hı.
Evet, şimdi şuraya da bir tulum peyniri koyacağım. Şöyle. Evet, böyle kat kat 3 kata istediğiniz her koyabiliyorsunuz ve gerçekten çok güzel pişmiş bu arada. Dışını mı göstereyim? Şöyle mi?
Hı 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 hı.
Yani bir de çocukların beslenmelerinde de hoş görünür. Yani hoş bir görüntü ve çok kolay ve birkaç gün bayatlamadığı için, puf puf olduğu için birkaç gün idare edersiniz. Şimdi ben bunu yiyeceğim efendim.
Buzluğa da atıp ondan sonra çıkartabilirler.
Hmm. Hmm. Evet evet.
Hı hı.
Arkadaşlar bu şekilde sıcak sıcak, hatta ben Irak'ta öğrendim sıcak fırına atmayı, dondurucuya atmayı, biliyor musun? Aslında dondurucuya zararlıymış ama
Çoksa ilk sıcaklığı çıktıktan sonra poşetleyip atacaklar.
evet, sıcak sıcak buzluğa atarsanız çıkardığınızda yeni pişmiş gibi oluyor.
Ekranı ısırırken vereyim mi?
Hayır, <laughs> hayır verme. Bayağı büyük ısırdım. Çok güzel arkadaşlar. Böyle böyle ağızda şey oluyor yani böyle.
Yok o.
Bırakıyor kendini böyle, hani zor yenmesi zor değil. Hani evet, çok güzel gerçekten.
Yok oluyor.
Ben şunu yiyeyim.
Sıra tatlıya gelsin.
Anladın mı? Her zaman çekim yaparken böyle şeylere dikkat ediyoruz.
Okey. Ne kadar akıllıyım.
Hı? Çok kolay oldu sanki.
Akıllı.
Değil mi? Bir de malzemeleri böyle bardak bardak tek tek hazırlayınca.
Malzemeleri hazırlayınca kolay oluyor. O kadar zorlu oyalayıcı bir şey değil yani. Her şey hazır elin altında olunca.
Arkadaşlar kerkük dolması yapmıştık. Yeşil Salata YouTube kanalına yükledik onu. Çok güzeldi. Direkt Ümman'ın evine gidip yapmıştık. O zamanlar Ankara'da oturuyordu efendim kendisi. Şimdi onu izleyebilirsiniz. Gerçekten garantili bir tarif. Çok güzel. Geçen gün de samsa yükledim. Dayanamadım. Hatta kendim de tekrar yaptım. Onun dışında yiyecek olarak başka ne yükledim ben?
Starbucks.
Sarımsak çorbası. Yok, Starbucks keklerini yüklemedim çünkü var aslında yükleyenler. Mesela Refika'nın Starbucks keki baharatlı. Gerçekten güzel oluyor. Havuçlu baharatlı kek. Ondan sonra bir de birisinin daha var, mozaik kek. Aynı Starbucks'ın mozaik keki gibi oluyor. Birebir yaptım, denedim yani.
Şermin'inkilerini yesen onları yemezsin.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Şermin'in yediklerimi çekmiştim daha önce Instagram'da da. Bir de şey yemiştim, o çok güzeldi. Neydi o? Bir kere de taze fasulye. Şimdi bunların üzerine yumurta süreceğiz değil mi? Bu yumurtanın içine bazıları kakao, pekmez katıyor.
Aha, yumurta sarısı süreceğiz ama
Kakao mu?
evet bir çay kaşığının ucuyla şey koyduk.
Yumurta sarısına çok azıcık kakao. Rengini daha güzel yapıyor değil mi bu?
Hı hı. Çay kaşığının ucuyla yeterli geliyor.
Şöyle göster, görünüyor mu? Ha, görünüyormuş. Yani bir çay kaşığının ucuyla biraz kakao. Ben geçen pekmez koydum. O da yakıştı ya. Şimdi yumurta sarısını güzelce kakaoyu şöyle yediriyoruz, karıştırıyoruz. Bunu üzerine süreceğiz.
Ve diyet yapacağız.
<laughs> Ay ablamla Şeyma'yı bıraktım, gittim geldim. Of, o biçim kilo vermişler 15 gün. Ben yoktum tabii. Ben geldim, yine ortalık hamur işleri de oldu. Ne olacak bilmiyorum. Ben de kendimi size vereyim diyorum 15 gün. Beni de...
Ay yok kalsın almayayım. Senin yanında diyet olmuyor.
Öyle mi diyorsun?
Çok hünerlisin.
Ay teşekkür ederim ya. Ben de internetten falan bakıyorum işte böyle.
Ne güzel zayıflamışlar işte sen yokken.
Aynen öyle ya. Senin
Evet, şöyle bir renk oldu şimdi. Şöyle bir göstereceğim.
Yani galiba böyle o hani açık pembe değil de poğaçalardaki daha böyle koyu, daha güzel bir kızarık bir renk elde etmek için sanırım bu.
Evet. Hı hı.
Şimdi desenine geldi sıra.
Evet, bitti. Kaç tane çıktı bu ölçüden? Ama arkadaşlar bayağı büyük büyük.
Desen.
Sayacağım. 5, 10, 15, 19 tane çıktı. Kaç kilodur sence bu?
Tahminen 1,5 kilo vardır.
Sipariş alınıyor.
Evet arkadaşlar, sipariş verebilirsiniz. Ben de bazen veriyorum. 2 kere taze fasulye yaptırmıştım. <laughs> Güzel oluyor, rahat oluyor, kolay oluyor. Abime götürmüştüm ben yaptım diye. Öyle işte. Güzel beğendiler, yediler yani. Bayağı da bol sürüyorsun.
Evet. Favori de zaten jumbo kete.
Jumbo kete mi?
Ondan sonra içli köfte.
Evet, içli köfteler çok güzel.
Hı hı.
Ben de yaptırdım.
Bir tane müşterim var. O da nohut, etli nohut yemeği. Onu çok seviyor. Haftada bir kere nohut yemeği sipariş veriyor yani.
Ha, okula da galiba yemek yapıyorsun.
Hı hı. Okula da yapıyorum. Bugünkü yemeğimiz de kış çorbası. Tavuk suyuna havuçlu çorba. Güzel bir çorba olmuştu. Yanına da beyaz lahana sarması.
Ay, lahana sarması ben de seviyorum.
Etli.
Mevsimi değil mi şimdi?
Evet.
Eline sağlık. Bakalım arkadaşlar, tadımı beraber yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Herkes çok beğeniyor. Aslında Ümmühan'la yapacaktık ama <laughs> çok beğeniyorlarmış Şermin'in şekerparelerini. O yüzden ben sizle de paylaşmak istedim. Normalde paylaşmıyorsun tariflerini değil mi?
Şey,
Yok, tarif paylaşmıyorum ben.
Evet arkadaşlar.
Sipariş üzerine yapıyorum çünkü.
Bu paylaşılmayan bir tarif arkadaşlar. Ona göre yani.
kıymetini bilin.
Kıymetini bilin ve yapın. Yapamadıklarınıza sipariş verin artık. Ay, ben de birçok şeyi biliyorum yapmayı ama sipariş veriyorum. Hem rahat oluyor hem bazen kolay oluyor. Yani her gün olmasa da çoğu zaman.
Yani insan sıkıştığı zaman elinin altında hazır
Yani
Evet.
olmuş oluyor.
Şermin'in bunun üstüne yok ama.
Ya bir de hazır almaktan iyidir yani. Hazırın içinde ne var bilmiyoruz açıkçası.
Ben bunu bir tek Şermin'de sevdim.
Bir de kimisi yumurta kokuyor diye yemek istemiyorlar.
Hı hı.
Bunlardan birisi de Şeyma.
Ha, bir dakika, bu kakao da yumurta kokusunu biraz keser değil mi?
Hı hı. Evet.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi arkadaşlar fırına vereceğiz.
Evet.
Kaç derece?
Gördüğünüz gibi hazır.
Önceden ısıtmadık değil mi fırını?
Zaten sıcak poğaçalar pişmiş.
Evet, ben poğaça yapmıştım.
Hı hı.
Zaten sıcaktı.
Alt üst fan mı?
Fanlı mı olacak?
Hı hı, alt üst fanlı olacak.
Nasıl? Alt üst fanlı kaç derece?
Sen de yaparsın.
Hafif bir ılık değil mi fırın?
Şu an ılık zaten fırın. Kaç derecede?
Bak derece burada. Şimdi şöyle göstereyim. Mesela şu an 100, 150. Kaç olsun?
150-160 yeter. Tabii fırın şey olarak fırın farkı olduğu için
160. Güzel, altı da yakmıyor. Senin fırın gibi tabii mükemmel değil. Dışarıya sipariş yapmadığımız için.
şey alayım.
Senin fırın kadar mükemmel değil ama güzel pişiriyor. Ben beğendim. Altını falan yakmıyor. Buyurun. Şimdi kaç dakika bekleyeceğiz?
30-35 dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra hazır. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra da şerbetiyle buluşturacağız.
Tamam o zaman arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz? Biraz sonra, yani 30-35 dakika sonra diğer videoyu yükleyeceğim. Yani bu videonun hemen devamında hem lezzet hem doku testi hem de bakalım nasıl olacak, onları göreceğiz. Onun için diğer videoyu bekliyorum. Bu arada Instagram'dan canlı yapacağım. Öpüyorum hepinize. Beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoyu da mutlaka izleyin. Gerçekten bu kadar kolay şekerpare tarifi biraz zor yani. Çok kolay ama önemli olan sadece kolay olması değil. Gerçekten birçok kişi çok güzel çok güzel diye methettiler. O yüzden bu şekerpareyi paylaştım. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O arada Instagram'a gelebilirsiniz. Hoşça kalın.